Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Evet arkadaşlar selamlar. Dananın kuyruğunun kopacağı günlerden bir gün. Bugün, o gün işte bugün Cuma günü 29 Ağustos Cuma, haftayı bitirirken haftanın son işlem gününde saat 15.30'da Amerika'dan öyle bir veri bekliyoruz ki Amerika Merkez Bankası Fed'in baktığı alternatif enflasyon göstergesi olan PCE verisi gelecek. Piyasaların gözü kulağı burada. Çünkü Fed'in faiz indirimleri Eylül ve devamında nereye gidecek? Enflasyon ne alemde? Piyasayı okumamız için ve Fed'in de baktığı en önemli gösterge olduğu için piyasalar burayı bekliyor. Bir kırılma bugün yaşanır mı? Bugün büyük bir kırılma olur mu? Evet. Eğer bir kırılma olacaksa işte o bugün olma ihtimali var. Çünkü önemli bir veri. Şimdi bakacağız neler bekliyoruz, neler beklemiyoruz diye. Önce altın diyelim. Altın düşecek, çakılacak, barış geliyor. İşte altın da artık buradan düşer bir daha toparlanamaz diyenlere kapak oldu herhalde. Altın nereye geldi? Ons altın şu saatlerde 3412 dolar arkadaşlar. Şu sayfayı bir yenileyelim. Belki yeni bir rekor gelmiştir. Sayfayı yenileyelim. Evet, 3412 dolar. Evet, 3412.44 dolar. Şimdi altın gidiyor. Peki güzel. O 3375'i geçemiyorduk. Hep oradan takılıyordu, dönüyordu. 3400 önemli dedik. 3400'de geçtik. Gayet güzel. Şimdi altın, bir kere altınla başlamak istiyorum. Sonra verilere geleceğim. Neden altın yükseliyor? Yani ne oldu? Arkadaşlar Rusya-Ukrayna savaşı tam gaz devam ediyor. Hani barış gelecekti ya, barış görüşmeleri yapılıyordu ya. Hiç öyle barış filan ortada yok. Tam tersine Putin vurmaya devam ediyor. Baya baya bildiğiniz hani ciddi ciddi saldırılar var ve Amerika artık Trump da şöyle söylüyor. Yani tamam biz bu saldırılardan memnun değiliz ama belli ki savaşın da sona ermesini kimse istemiyor herhalde deniyor. Topraklar konusunda anlaşamamışlardı en son biliyorsunuz. Nitekim de Putin bombalamaya devam ediyor. İnsanlar ölmeye devam ediyor. Büyük saldırılar var. Bu da tabii ki hani altında o beklenen acaba bir barış olursa işte düşüş olur mu kısmında maalesef hani böyle hayaller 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 de kaldı geriye. Neyse şimdi bakın temel faktörler altın tarafında hep anlattığım gibi dünyadaki temel faktörler altını desteklemeye devam ediyor. Ama biz böyle günlük analizlerde yapıyorum ya, merak edenler oluyor, alanlar satanlar oluyor, trade edenler oluyor. Günlük analizlerde dolayısıyla kısa vade ve günlük analizlerde yapıyorum. Ama bizim uzun vadede, orta uzun vadede şimdilik Ons altında beklentimiz ne? Yükselişin devam etmesi. 3450-3500 doların da kırılmasını bekliyorum. Kendi adıma yeni zirveler gelecek. Elbette ki nasıl ki Nisan'dan bu yana dinlenmeler oldu. Elbette ki yükselişler sonrası dinlenmelerini, düzeltmelerini yapa yapa gidecek. Daha gitmeye yeri var. Bir süre daha gideceğini söyleyebilirim. Hani o çöküş zamanı, hani o altında tarih boyunca bir zirveye gittikten sonra dönüp aşağılara iniyor ya, henüz daha oralarda değiliz. Dolayısıyla daha yeri var gitmeye. Şimdi bugün tabii altın için de çok önemli olacak. 3450 doların kırılma ihtimali var. Bugünkü gelecek olan veriyle beraber. Şimdi 3450 dolar yukarı yönlü kırılırsa bir anda hızlı bir şekilde 3450'den sonra 3500 ve üstünü görmeye başlayacağız. Zaten ben hani biliyorsunuz hemen olmasa bile 4000 dolar ve üstünü önümüzdeki zaman içerisinde, hani çok yıllara sair değil, bu sene olmadı 2026 yılında ons tarafında yeni zirveler bekliyorum. Bunu böyle söyleyelim. Asıl ben gümüşe dikkat çekmek istiyorum, gümüş tarafında. Şimdi gümüşte, gümüş özellikle gümüş biriktirenler, gümüş alanlarınız varsa, şimdi bakın gümüş 38.90 dolar. Şimdi burada da kırılıma çok yakınız. Burada da çünkü beklediğimiz hava ne? Beklediğimiz genel senaryo, benim senaryom yükselişin devam etmesi. Nereye devam edecek yükseliş? Yani önce bir 40 dolara geçelim. Ki zaten 40 doları bir denedik, yani 39 küsürlerden döndük, 40 dolara ramakkala döndük. Orayı bir geçeceğiz ama geçtikten sonra da yeni zirveler gelecek. Yani daha böyle uzun vade baktığımız zaman 50 doların geçilmesini de ben bekliyorum önümüzdeki zaman içerisinde. Ama ilk etapta bugün yine yukarı yönlü bir kırılım olursa eğer 39.40 40 doları görüp 40 doların üstüne atma ihtimalimiz var. Şimdi arkadaşlar bir kere senaryoyu okumak çok önemli, tamam mı? Hep büyük senaryo, konjonktürü okumazsanız eğer böyle günlük işte alayım satayım, 3 kuruş para kazanayım, onu cebime koyayım, aman ne güzel. Yani bunu kar olarak bilirsiniz ama büyük resim, büyük hikayeyi gördüğünüz zaman ne diyoruz bazen? Diyoruz ki ya ben hani ben kendi adıma hani ben büyük resimde negatif bir şey görüyorum. Hani dikkat edelim filan. Çok iyi bir yere gitmeyecek. Hani bunun artık zamanı doldu. Şimdi öyle altın içinde, gümüş içinde böyle bir şey söylemiyorum. Yani çok uzun zamandır da anlatıyorum bunu. Herkes FED faiz artışlarına başladığı dönem 2022-2023'te çöküş beklerken ne dedim ben? Dedim ki altının yönü yukarı. Yani altın bu sefer düşmeyecek.
Altın yükselecek dedik. Nitekim de altına yatırım yapanlar kazandı. Aynı potansiyel gümüşte de var. Şimdi bu daha büyük resimde bu hikaye hala devam ediyor. Yani gidiyor yukarı yönlü beklediğim hareketler devam ediyor mu? Ediyor mu? Edecek mi? Evet. Şimdi bugün dedik kırılma. Şimdi bugün kırılma illa yukarı yönlü mü olacak? Hayır. Bunu gerçekten bilmek mümkün değil. Ama dananın kuyruğu kopacağı bir gün dedim. Veri nasıl gelecek? Bu önemli. Veri beklentiden çok uzaklaşır bir sapma gösterirse, çok güçlü bir veri gelirse eğer, o zaman aşağı yönlü de aşağıda gelme durumu var. Aşağı gelirse ne olur? Bu sefer alım fırsatı olur. Çok güzel alım fırsatı verir. Hiç üzülmeye gerek yok. Tam tersi ucuzdan alıyorum diye sevinmeniz lazım. Hazır bunları söylemişken şimdi bakın, önce bir veriyi vermem gerekiyordu aslında, bugün beklenen veriyi söylemem lazım. Ondan sonra piyasaları yorumlamak gerekiyordu. Ama hani altın tarafı böyle bir hızlanınca açıkçası hani çok merak eden var. O nedenle direkt altından başlayayım dedim. Şimdi gram altında söyleyelim. Gram altın şu an piyasada, yani harem altın kapalı çarşıda 4530. Ama siz böyle internetten aldığınız zaman bu rakamlar 5000 TL'ye kadar çıkıyor. Şu an ekran fiyatı, kapalı çarşı fiyatı 4530 TL. Bu da bir zirve. Tamam, bakın yeni bir rekor bu da. Bu da yeni bir rekor. Bunu da ekleyelim. Ha tabii burada biz dolar TL'yi ne yapıyoruz? Hep dolar TL'yi takip ediyoruz. Bakın dolar TL 41.15. Gidiyoruz. Bakın 40, 41'e geldik. Yani göz açıp kapıyorsunuz. Bir devalüasyon illaki hızlı bir şekilde olması da gerekmiyor. Yavaş yavaş da olsa dolar TL gidiyor. Bu da besliyor. Yani ons altındaki düşüş alım için fırsat verir. Ama dolar TL bir taraftan yükseldiği için siz geçmişe dönük o Nisan ayındaki fiyatları hiçbir zaman yakalayamazsınız. Mayıs'taki fiyatları hiçbir zaman yakalayamazsınız çünkü kur yükseldi. Aynı şey gram gümüş için de geçerli. Yakalayamazsın. Neden? Çünkü dolar TL yükseliyor, oradan çarpıyor. Neyse, şimdi bakın büyük kırılma, dananın kuyruğunu kopacağı gün dedik. Ne var? Şimdi önce yine biraz heyecan yapalım. Dün gelen büyüme verisini yorumlayalım. Dün çünkü Amerika'dan büyüme verisi geldi ve 3.3 geldi. 3 bekleniyordu, 3.3 geldi. Yüksek geldi. Beklentinin üstünde geldi. Yani bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Neden? Şöyle, yani aman ne güzel Amerika'da aslında hiçbir sorun yok. Gayet ekonomi iyi, büyüme iyi gidiyor, canlılık var. O zaman zaten bir sıkıntı yok.
Bu piyasaların bir şey. Ama aynı zamanda Fed'in de faiz indirimleri açısından baktığımız zaman çok da elini güçlendiren bir şey. Yani çok da acele de etmeye gerek yok aslında verisi. Ha, sevindiren başka bir şey. Ya aslında çok da büyük hani bir resesyon durumu da söz konusu değil de gösteriyor. Kötü bir veri mi? Değil genel ekonomik açıdan baktığınız zaman. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları geldi. O da 231 bin bekleniyordu. 229 bin geldi. Orada da bir sorun yok. Beklentiye yakın geldi. Çekirdek kişisel tüketim giderleri geldi. 2,5 bekleniyordu. Tam 2,5 geldi. Piyasa dedi ki herhangi bir sorun görmüyorum ve nitekim de dün kapanışlar genel itibariyle böyle oldu. Ama bugün ne bekliyoruz? Bakın bir kere önce söyleyeyim. 15.30. Tamam, verinin geleceği saat 15.30. Çekirdek kişisel tüketim giderleri Temmuz ayı aylıkta 0.3 bekleniyor. Geçen ayda 0.3'tü. Burada herhangi bir değişim beklenmiyor. 0.3. Peki yıllıkta ne bekleniyor? Yıllıkta 2.9 bekleniyor. Burada 2.8'den 2.9'u biraz yükseliş bekleniyor. Tamam mı? Diğer alt kalemleri var. İşte kişisel tüketim harcamaları 2.6 bekleniyor. Kişisel tüketim harcamaları aylık 0.2 bekleniyor. Diğeri yıllıktı. Kişisel giderler 0.5 bekleniyor. O biraz yüksek bekleniyor. Şimdi bizim burada saat 15.30'da neye bakmamız lazım? Şimdi bu alternatif enflasyon göstergesi ya. FED de diyor ki ben buna bakıyorum. Benim için öncü bir gösterge. Özellikle hizmetler tarafı için, çekirdek enflasyon için önemli. Şimdi bu PCE fiyat endeksi birçok çeşitli tüketici harcamalarındaki enflasyonu, yani bir önce enflasyon, alternatif bir enflasyon göstergesi dedik ya, yakalaması için burada tüketici davranışlarını da ve davranış değişikliklerini de okuyorsunuz. Yani neticede şu önemli bizim için. Bu veriler, bahsettiğim deminki rakamlar, tekrar açayım şurayı. Bu söylediğim rakamların üstünde gelirse piyasaya satış gelir. Beklenti dahilinde gelirse çok bir şey olmaz. Piyasa kaldığı yerden devam eder. Beklentinin altında gelirse piyasa oh der. Oh der ve yükseliş hızlanır. Yani yükselir piyasa. Çok acayip bir yükselişten bahsetmiyorum ama piyasanın keyfi gelir, yükselir. Fakat beklentinin çok üstünde bir veri veya karışık gelecek olan bir veri piyasanın moralini bozabilir. Bu da satış demektir. Ve piyasa şuna odaklanır. Der ki zaten ay sonu geldi. Eylül'ün başında iş gücü piyasası geliyor. Tarım dışı istihdam verileri var. İş gücü piyasası istihdam verileri var. Enflasyon verileri var ve ben o zaman bunu bekler, buna bakarım. O güne kadar biraz moralsiz gider. Biraz satış olur.
Genel itibariyle tüm her şey satış gelebilir. Buna hazırlıklı olmak lazım. Fakat bu noktada altının bir parantez açıp buraya böyle bir not düşmek istiyorum. Altın burada pozitif ayrışabilir. Bunun nedeni de kesin olur demiyorum. Ama ayrışma nedeni jeopolitik riskler. Rusya-Ukrayna savaşının hızlanması, barış gelmemesi, Trump'ın politikaları. Yani dünyada da, çünkü dünya da huzursuz arkadaşlar. Huzursuz. İşte parasal sistem patladı. İşte BRICS ülkeleri kendi içinde bir şeyler yapıyorlar. Meksika Çin'e vergi uygulamaya çalışıyor. Yani çalışıyor. Çünkü neden? Amerika onu oradan sıkıştırıyor. Yani her şey allak bullak. Amerika gitti kriptoları sahiplendi. Çin de altını sahiplenmeye çalışıyor diyebiliriz. Para sistemiyle ilgili bayağı büyük şeyler de çıkabilir. Buradan hikayeler de çıkar. Yani hani sadece tek başına altını götüren Fed'in faiz indirim hikayesi değil. Bunun için bu parantezi açtım, buraya koyuyorum. Tabii yani veri şu kadar gelecek, bugün böyle olacak demek, ben artık hani yıllardır burada her gelen veriyi canlı canlı burada birlikte yorumluyoruz, birlikte bakıyoruz. Hiçbir zaman piyasanın vereceği tepkiyi birebir bilmek gerçekten çok zor. Beklentiler, şu an beklentilere baktığım zaman beklentiler dahiline girse zaten bir sıkıntı yok. Ama piyasa çok fazla bizi ters köşe yapıyor. Bu nedenle işlem açacak olanların çok dikkat etmesi gerekir. Yani piyasada öyle bir yani veri gelir, siz dersiniz burada hiçbir şey yok. O gider alt kalemlerden bir şey alır, midesi bulanır ya da düzeltme için bir bahane arıyordur, düzeltme yapar. Ya da hiç gitmemesi, yukarı çıkmaması gereken yerde bir bakarsınız yukarı gider. Dolayısıyla yani daha böyle büyük resme biraz odaklanmakta fayda var. Ama kısa vadede işlem yapanların biraz temkinli olması gerekiyor. Saat 15.30'da ben yayın yapmak isterdim ama yayın tam günümü bölüyor ve başka işlerim olduğu için yayın yapamayacağım. Yine de bir şey olursa yaparım ama yapamayacağım için bu yayını atmak istedim. Sonra 15.30'daki veriye çok diyelim ki hiçbir şey olmadı. Tamam mı? İşte beklendiği gibi ya da piyasa yukarı yaptı ya da aşağı yaptı. Çok inanmayın. Saat 17'de Michigan Üniversitesi'nin enflasyon beklentisi gelecek ve piyasa bunu da kale alıyor. Buradaki gelecek olan sapmalar da bir anda piyasayı böyle ters düz edebiliyor. O nedenle bayağı bir dalgalı bir gün görebiliriz. Bayağı dalgalı görebiliriz. Yani volatilite yüksek olacak. Saat 15'teki Michigan Üniversitesi'nin gelecek olan enflasyon beklentileri de önemli. Bakın 5 yıllık enflasyon beklentisi 3.4'den 3.9'a çıkıyor. Beklentiler bu yönde. Ağustos ayı için 4.9 bekleniyordu. Beklentiyi bu anlamda korumuşlar. Chicago satın alma yöneticileri endeksi var.
46.6 bekleniyor. Orada biraz düşüş var. Tüketici hissiyatı var Michigan Üniversitesi'nin. Orada biraz düşüş var. Şimdi buraları da lütfen yakından yani hani işlem açmadan önce trade edenler aranızda varsa 15.30'a değil 17'yi de bir görün isterim. İki yönlü bakmamız gerekiyor. Bugün iki yönlü bakacaksınız arkadaşlar. Volatilite yüksek olacak. Ben uzun vadeli alıyorum zaten. O zaman zaten öğrettik. Dedik ki yıllardır burada şunu söylüyorum. Kademeli alacaksınız. Böyle önemli veri günleri hafta başından beri anlatıyorum. Öncesinde alın, bugün alın, sonrasında alın. Uzun vadeli toplayanlar için kademeli alın, parça parça alın. Hani bugün de alsan ne olur? Yani yüklü almadığın sürece küçük küçük alıyorsan zaten çok büyük bir sıkıntı yok. Neden? Zaten gideceğini düşünüyoruz. Şimdi kriptolar satışta biraz daha aşağı geldi. Gayet normal. Benim beklediğim gibi gidiyor. Yani bu hafta kaç tane yayın yaptım. Bütün yayınlarda detaylı anlattım. Benim beklediğim gibi. Yani ben burada bir telaş falan etmiyorum. Bitcoin 110 bin dolar sınırında. Ethereum 4365 sınırında. Benim için no problem. Çünkü zaten burada bir düzeltme, bir satış, bir düzeltmenin içerisindeyiz. Hani bir yerde toparlanacak, düzeltme bittikten sonra yukarı yapacak. Yani o yukarı gidişin geleceğini düşünüyorum. Onu da bu sene yaşayacağız. Bunu da konuştum zaten detaylıca sizinle. Ama bu düzeltme bir bitsin. Bu düzeltme bitsin, ondan sonra çıkış başlayacak. Çünkü bayağı bir yatırımcı burada girmek için bekliyor. Yani altlarda bekleyenler var, işte Bitcoin'de, Ethereum'da, Ripple'da bekleyenler var. Ethereum'da özellikle Bitcoin işte böyle 100 bin dolar altına gelirse parayı basacaklar. Yani 100 bin dolar görür müyüz? Evet, niye görmeyelim? Görebiliriz. Bunlar hep destek seviyeleri, önemli destek seviyeleri. Ethereum'da keza 4 bin dolara kadar aşağı inme potansiyeli var. Giriş yapmak için elini ovuşturuyor bir ton şu an yatırımcı kitlesi var. Küresel taraftan bahsediyorum. Sadece siz ben falan değil, yani sadece Türkiye değil, bütün dünyada. Dolayısıyla da hani sabırlı olup biraz daha bekledik. Biraz daha bekleyelim. Şu Eylül'de bir görelim. Ama bu son düşüş, bu son düzeltmeden sonra yeni rekorlar, yeni zirveler beklediğimi detaylı bir şekilde anlatmıştım. Beklemeye devam ediyorum. Panik yapmıyorum. Benim senaryom bu. Hep söylediğim gibi bu benim subjektif düşüncem. Ben böyle düşünüyorum. Yani okuduğum analizler, araştırmalar, veriler, şunlar bunlar bana bunu gösteriyor. Ya tamam yeter, işte konuştuk altını, gümüşü, işte kriptoları konuştuk. Başka ne var derseniz başka bizim piyasaya bakalım. Madem öyle. Şimdi şöyle borsa diyeceğiz tabii ki. Borsa neyi bekliyor? Beklediğimiz aslında düzeltmeyi yapıyor da diyebiliriz.
Tamam mı? Yani çünkü çok hızlı geldi. 1,5-2 ay içerisinde bir anda 11 binlerin üstüne çıktık. Şu anda borsacılar biraz böyle mutlular filan. Uzun zamandır mutsuzlar diye birazcık onlar da mutlu olsunlar. Çok uzun zamandır elinde hisse tutanlar var, zararda olanlar var. Onlar biraz mutlu olsunlar. Fakat o beklenen bu hızlı gidişten sonra bir düzeltme zaten beklediğimi burada Eylül ayının riskli olduğundan hep bahsediyordum. Eylül ayı geldi zaten çattı. Peki ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? Düzeltme bittikten sonra borsa yoluna devam edecek. Ne bekliyor? Ayın 3'ünü bekliyor, enflasyonu bekliyor. Ne bekliyor? Merkez Bankası faiz indirimini bekliyor. Ne bekliyor? CHP'nin işte mahkeme kararını bekliyor. Ne bekliyor? İşte siyasi taraftaki o haberleri bekliyor. Yani bir sürü beklediği şey var ama şu anda en çok da enflasyonu bekliyor desek yanlış olmaz. Şöyle beklentinin altında böyle 1,5 altında 1,5 altına gelecek veri mesela 1 falan gelse borsa uçar. 1,5 gelse işte idare eder. Yani kaldığı yerden devam eder. Çünkü ona göre de Merkez Bankası ne kadar faiz indirecek? Fiyatlamalar bu. Yani piyasa neyi fiyatlıyor? Piyasa her zaman geleceği fiyatlar. Tamam, biz ekonomi kötü bir durumdayız. Ekonomi düzeldi mi? Hayır. Hayır. Bir şey düzeldiği falan yok. Ama diyor ki düzeliyor. Düzelecek. Bak diyor Merkez Bankası faiz indirimine başladı. Bak bu ay da indirecek. Sonra bir daha indirecek. Yıl sonuna kadar indirecek. Yıl sonuna kadar hani 1000 baz puan faiz indirimi bekliyor. Bekleniyor aynı zamanda. Yani 800'de 1000 arası ya da 500'de 1000 arası da diyebiliriz. Faiz indirim beklentisi var. Tabii ki 1000 çok iyi bir rakam. Bu faizin 30'lara geleceği anlamına gelir. Tamam mı? Neredeyse 30'lu seviyelere yakın bir yere geliyor. 32-33'lere mi gelir? O civara gelir. Belki daha fazlası bile gelir yani madem enflasyon düşüyor. Yani kimin enflasyonu düşüyor? Vallahi hiç oralara kafa yormayın arkadaşlar. Ben borsa için konuşuyorum. Vatandaşın <laughs> enflasyonu falan düştüğü yok. Yani okul sezonu açıldı, fiyatlar uçuk. İnsanlar çocuklarını okula gönderemeyecek duruma geldiler. Üniversitelerde kontenjanlar dolmuyor. Özel üniversite, devlet üniversiteleri de kapısının önünde üniversiteye gidemeyen adam parası yoksa gidemez. Başka bir şehirde okuması imkansız. Ev tutması, yurtta bile yaşasa imkansız. Yani üniversiteler boş. Eğitim, kırtasiye, ev. Yani bunlar cep yakıyor. Ne ucuzladı derseniz enflasyon düşüyor. Ben borsaya göre konuşuyorum. Borsa diyor ki ben TÜİK'e bakarım diyor. Merkez Bankası'na bakarım diyor. Ama vatandaşın cebini kim düşünüyor? Kimsenin düşündüğü vatandaşın cebini yok. Yani yok. Piyasalar açısından yorum yapıyorum ben de.
Şurada işte kazanacağımız bir şeylerle ben de elimden geldiğince işte burada yatırımlarınızı en azından neler yapılabilir, nereye gidiyoruz, elimizdekileri koruyalım, faiz indirimleri geliyor, geliyor, geldi, devam edecek. Bu faiz indirimleriyle nerelerde ne potansiyeller var, değil mi? Onlara bakıyoruz, onları anlatıyorum size. Yoksa maalesef cebimiz yanmaya devam ediyor. Bir delik var orada, bir delik. Oraya koyduğunuz o delikten böyle aşağıya gidiyor. Açıyorsunuz, bakıyorsunuz bir şey kalmamış. Böyle bir durumun içindeyiz. Evet efendim, çok iyi bakın kendinize. Güzel bir hafta sonu olsun. Her şey yolunda olsun. En önemlisi sağlığınız, psikolojiniz, ruhunuz iyi olsun. Sevgiyle, mutlulukla, sağlıkla kalınız. Görüşmek üzere.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.